Ee, burası da Türkiye gibi. Saat ona kadar her, hiç kimse yok. Gündüz on on bir oldu mu yavaş yavaş millet dışarı çıkıyor ama e, tipik Türkiye olsun, Arap ülkeleri gibi olsun. Gece dokuz, on, on bir oldu mu sabaha kadar bütün millet dışarıda. Hepsi yiyorlar, içiyorlar, geziyorlar. Ee, yo.
I'm fine. How about you, sir? Ay, oh my God, ay, kita tayo, sir.
Maganda hapu.
Kaya na.
<laughs> Magan, mag, maganda hapu yani öğleden sonra. Maganda umaga günaydın. Maganda hapu da günaydın. Öğleden sonra söylüyormuş. Okey, salamat.
Thank you.
Evet. Ee, evet. Yemekler. Hello. <laughs> Hi. Evet, e, şöyle bir gö- <laughs> göstereyim. E, e, bu meyve bu meyve suları yani yapmacık değil. Yani suyla karıştırılmış değil. Orijinal, orijinal, hepsi orijinal. Böyle. Ee, bizim döner gibi yapmışlar ama e, pek de yapamamışlar. Bildiğimiz e, et, e, yağ üst üstüne koymuşlar. E, bizim dönere uydurmaya çalışmışlar. Ama bu da yemek çeşitleri. İşte tavuk. Tek tek gösteriyorum. Ee, bunlar da acı biber. Acı biber ama yufka ekmeğe koymuşlar, kızartıyorlar hemen. Bunlar e, küçük yengeçler. E, bu da bir deniz anası. E, yerin dibinde çıkıyor. Evet. Ama genelde e, dışarıya göre daha temiz, e, daha şey cıvıl cıvıl. E, evet, e, yine deniz anası.
I love one.
E, yes. <laughs> E, bu da e, e, tavuk, e, tavuk ve e, horozların bağırsakları. Bağırsakları. Bunu çok seviyorlar. E, bu bizim bildiğimiz e, tavuk çeşitleri. E, görüyorsunuz orada yapıyorlar. Evet, sosu koyuyorlar. Hazırlığını yapıyorlar. Grillini yapıyorlar. Biraz sonra insanlar gelecekler. Evet, teyzeler, ablalar orada bekliyor. Evet. Burada e, yemek çeşitlerini koymuşlar. İsteyen burada istediğini alabiliyor. Hem balık, hem et, hem sosisli, e, hem deniz ürünleri. Bu da deniz ürünleri. E, evet. Orada da yapıyor. Gibi hazırlık böyle yapılıyor. E, bu da bir sosu koyuyor.
Evet. Ee, ben e, bu arada bu deniz anasını e, ben bunu birazdan alacağım. Bunu bir deneyeceğim. Hiç yemedim. Ee, sweet. Yes. Ee, bir de e, nasıl yapıldığını herhalde evet. Ee, altını e, kızartıyor. Buraya koyacak. Şöyle e, e, bu deniz ürünü, deniz anası diyorlar. E, deneyeceğim. Önceden e, hiç yememiştim. Başka türlü yedim. Ama böyle yememiştim. Evet, pilav da her zaman yanında bulunuyor. Evet, buraya koydu. Bakalım daha neler koyacak. Ee, bunun pişmesini e, bekliyoruz. Evet. Böyle koydu. Herhalde abla biraz da e, kesiyor. İçinde de e, soğan var. Başka şeyler var. Yani yeşillik var. Evet, bunları sonra sosu koyuyor. Ee, bakalım daha ne var? Çünkü ben bilmiyorum. Ee, sadece bu mu? Başka sos giriyor mu, girmiyor mu? Evet. Ee, bu. Evet. Aa, acı biber koyuyor. Ben acıyı da yemem ama ha, sosu koysun. Ee, bir tadına bakacağız. Evet. Thank you very much. Salamat. Evet, bunlar e, e, çubuklardan çok çatal bıçak kullanıyorlar. Önce şöyle bir pilavına bir bakalım. E, pilav nasıl olmuş? Bildiğiniz gibi çok kuru. Bu deniz anasına bakalım. Deniz anası.
Evet. Bunu önceden başka yerde de yemiştim Norveç'te ama burada yemedim. Ee, gördüğünüz gibi içinde soğan var. Şöyle bir göstereyim. Soğan var, biber var, terbiye yapılmış. Şöyle. Ee, burada da şeyi gösterebilirim. Şöyle bir parça alayım. Hepsi beraber gelmesin. Ee, deniz anasının e, ayakları oluyor bunlar. Evet. Kötü bir şey değil. Deniz ürünleri yiyebiliriz. Burada sosu var. Ben bu sosu pilavın üstüne dökeceğim. Bir de bunların e, acısı var. Bir de yanına e, acı biber, bir de e, limon var e, koymuşlar. O limon da böyle üstüne sıkacağız. Limon çok güzel. Evet, bana afiyet olsun. Çok acı. Sosu çok acıymış.